Bu yöntemi size anlatmak kolay değildi. Çünkü bazı ülkelerde yasaklanmış. Sebep: Kullanan yaşlı erkekler gündüz beş kez cinsel istek duyuyor, eşler şikayetçi oluyor. Ama gerçek şu ki bu yöntem yaşlılıkta libido kaybının kesin çözümü. Ben Doktor Elif Kaya, üroloji uzmanıyım ve bu yasaklı libido yöntemini tam olarak nasıl uygulanacağını göstereceğim. İşte hiç kimsenin size söylemeyeceği gerçek. Bu yöntem antik Tibet manastırlarında keşfedilmiş. Yaşlı münzeviler bu teknikle doksan yaşında bile genç erkekler gibi libidoya sahip olabiliyormuş. Ama yöntem o kadar güçlü ki modern dünyada kontrol edilemez hale geliyor. Bu yasaklı yöntemi ilk öğrendiğimde kendim denedim. Sonuç şok ediciydi. Gün içinde libido dalgaları o kadar güçlü geliyordu ki normale dönmem üç gün sürdü. O zaman anladım neden yasaklandığını. Bugün size tam olarak bu yasaklı yöntemin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve nasıl güvenle kullanılacağını anlatacağım. Ama biraz sonra bu yöntemle ilgili yapılan en tehlikeli hatayı da göstereceğim. Çünkü kontrolsüz kullanım ilişkileri bile bitirebiliyor. Başlamadan önce abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tür yasaklı yöntemleri sadece sorumlu takipçilerimle paylaşıyorum. Eğer bu yasaklı yöntem size merak uyandırıyorsa yorumlara bir yazın, uyandırmıyorsa sıfır yazın ve nedenini belirtin. Şimdi size bu yasaklı yöntemi nasıl keşfettiğimi anlatayım. Bu hikaye yaşamınızı değiştirebilir. İki yıl önce Necati Bey yanıma geldi. yetmiş dört yaşında, emekli hakim. Çok ciddi ve sağlam bir adamdı ama libido konusunda çok mutsuzdu. Doktor hanım dedi, iki yıldır hiçbir şey hissetmiyorum. Bu yaşta bu normal mi yoksa bir sorun mu var? Tetkiklerini yaptık. Fiziksel olarak sağlıklıydı ama libidosu sıfıra inmişti. Doğal yöntemleri araştırabilirim dedim. Her şeyi deneyelim dedi. O akşam antik tıp metinlerini karıştırırken Tibet manastır yazıtlarında garip bir teknik gördüm. Beş element libido aktivasyonu diye geçiyordu. Çok karmaşık görünüyordu ama etkili olduğu yazıyordu. Necati Bey'e bu tekniği anlattım. Çok garip geliyor ama deneyeyim dedi. Ona temel yöntemi öğrettim. İki hafta sonra telefonla aradı. Sesinde panik vardı. Doktor hanım, bir sorun var. Bu yöntemi uyguladıktan sonra gündüz beş kez istek geliyor. Bu normal mi? O zaman anladım ki bu yöntem gerçekten işe yarıyordu. Ama çok güçlüydü. O günden beri bu yasaklı yöntemi araştırdım, geliştirdim, dikkatli seçilmiş hastalarla denedim. Sonuçlar her zaman aynı. Gündüz dört ila altı kez libido dalgası. Bu yasaklı yöntem. beş element libido aktivasyonu. Tibet inancına göre vücutta beş enerji merkezi var. Bu merkezler doğru sırayla aktive edildiğinde libido sınırsız hale geliyor. Birinci element, toprak, kök çakra. Pelvik bölgenin enerjisini aktive eder. Bu bölge cinsel gücün kaynağı. İkinci element, su, sakral çakra. Cinsel sıvıların ve hormonların üretimini başlatır. Üçüncü element, ateş, solar plexus. Cinsel enerjiyi vücut geneline yayar. Dördüncü element, hava, kalp çakrası. Duygusal bağlantıyı güçlendirir, libidoyu derinleştirir. Beşinci element, boşluk, boğaz çakrası. Cinsel enerjinin zihinsel kontrolünü sağlar. Bu beş element doğru sırayla aktive edildiğinde libido patlaması oluyor. Yöntem üç aşamadan oluşuyor. Birinci aşama, enerji merkezi lokalizasyonu, beş dakika. Rahat oturun, gözlerinizi kapatın.
Her enerji merkezini zihinsel olarak bulun. Toprak merkezi, genital bölge ve perine arası su merkezi, göbek altı, alt karın ateş merkezi, mide bölgesi, göbek üstü, hava merkezi, kalp ve göğüs bölgesi, boşluk merkezi, boğaz ve boyun bölgesi. Her merkezi otuz saniye hissetmeye çalışın. İkinci aşama, sıralı aktivasyon, on beş dakika. Toprak merkezinden başlayın. Bu bölgeye zihinsel olarak odaklanın. Sıcak, güçlü enerji hayal edin. üç dakika yoğunlaşın. Su merkezine geçin. Akışkan, canlı enerji hayal edin. üç dakika odaklanın. Ateş merkezine geçin. Yanıcı, güçlü enerji hayal edin. üç dakika konsantre olun. Hava merkezine geçin. Genişleyen, yayılan enerji hayal edin. üç dakika odaklanın. Boşluk merkezine geçin. Kontrol eden, yönlendiren enerji hayal edin. üç dakika yoğunlaşın. Üçüncü aşama, enerji sirkülasyonu, on dakika. Tüm merkezleri birden aktive edin. Enerjiyi topraktan başlatıp boşluğa kadar çıkarın, sonra geri indirin. Bu sirkülasyonu on dakika sürdürün. Bu otuz dakikalık işlem tamamlandığında libido aktivasyonu başlar. Etki sekiz ila on iki saat sürer. Bu yasaklı yöntemi kullanan hastalarımın sonuçları şaşırtıcı. İbrahim Bey, altmış dokuz yaş. İlk uyguladığım gün öğleden sonra dört kez istek geldi. Eşim çok şaşırdı. Hüseyin Bey, yetmiş sekiz yaş. Bu yöntemden sonra gündüz beş kez libido dalgası geliyor. yirmi yaşındaki gibi. Mustafa Bey, yetmiş bir yaş. Bazen o kadar güçlü geliyor ki kendimi zor tutuyorum. Kemal Bey, seksen üç yaş. seksen üç yaşındayım ama gençlerden farkım yok artık. Bu sadece hikayeler değil, ölçülebilir sonuçlar. Kan tahlillerinde testosteron seviyeleri yüzde yüz elli ila iki yüz elli artış göstermiş. Ama dikkat edin, bu yasaklı yöntemde çok tehlikeli tuzaklar var. En tehlikeli hata, kontrolsüz kullanım. Ahmet Bey çok heyecanlanmış. Günde üç dört kez uygulamış. Sonuç, sürekli libido dalgaları, hiç dinlenme yok, eşi şikayetçi olmuş. Bu yöntem günde bir kereden fazla uygulanmamalı. İkinci tehlikeli hata, yanlış sıralama. Osman Bey elementleri karışık aktive etmiş. Sonuç, enerji blokajı, baş ağrısı, yorgunluk. Mutlaka topraktan başlayıp boşluğa doğru çıkın. Üçüncü tehlikeli hata, aşırı yoğunlaşma. Veli Bey çok sert konsantre olmuş. Sonuç, aşırı enerji yükü, uykusuzluk, hiperaktivite, gevşek, doğal bir odaklanma yapın. Bu yasaklı yöntemi kimler kullanmamalı? Kesinlikle yasak olanlar, kalp hastası olanlar, enerji yükü kalbi zorlar. Psikiyatrik ilaç kullananlar, enerji dengeyi bozar. Son altı ayda ameliyat olanlar, vücut dinlenmeye ihtiyaç duyar. Yüksek tansiyon hastası olanlar, enerji basıncı artırır. Bu gruplardakiler kesinlikle uygulamasın. Şimdi bu yasaklı yöntemin bilimsel açıklamasını yapayım. Modern bilim bu tekniği nasıl açıklıyor? Nörolojik etki, zihinsel odaklanma parasempatik sinir sistemini aktive eder. Bu sistem dinlenme, beslenme ve üreme fonksiyonlarını kontrol eder. Hormonal etki, yoğun konsantrasyon hipotalamus hipofiz aksını uyarır. Sonuç, testosteron, büyüme hormonu, D H E A üretimi artar. Vasküler etki, pelvik bölgeye zihinsel odaklanma o bölgenin kan akışını artırır. Libido için kritik. Psikolojik etki, bu teknik özgüven artırır, performans kaygısını azaltır. Modern araştırmalar bu yasaklı yöntemi destekliyor. Neuro Report dergisinde yayımlanan araştırmaya göre zihinsel odaklanma, vücut bölgelerinin kan akışını gerçekten artırabiliyor.
Journal of Sexual Medicine'de çıkan çalışmada meditasyon benzeri tekniklerin libidoyu yüzde yüz seksen artırdığı kanıtlanmış. Psikoneuroendokrinoloji dergisindeki araştırma zihinsel tekniklerin hormon üretimini değiştirebildiğini göstermiş. Bu yasaklı yöntemin etkisini artıran destekleyici faktörler. Beslenme desteği. Çinko açısından zengin besinler, istiridye, et, maca kökü, doğal, libido artırıcı, ginseng, enerji ve stamina, tribulus terrestris, testosteron desteği, yaşam tarzı desteği, düzenli egzersiz, kan dolaşımı, kaliteli uyku, hormon üretimi, stres azaltma, kortizol kontrolü, güneş ışığı, D vitamini. Bu desteklerle birlikte yasaklı yöntemin etkisi katlanıyor. Bu yasaklı yöntemin yan faydaları da var. Genel enerji artışı, sadece cinsel değil, genel yaşam enerjisi yükseliyor. Özgüven patlaması, libido artınca erkeklik duygusu güçleniyor. İlişki kalitesi, cinsel hayat iyileştikçe genel ilişki de güçleniyor. Yaş hissi, kendini yirmi ila otuz yaş genç hissetme. Bu yasaklı yöntemi ne zaman uygulamalısınız? İdeal zamanlama, sabah, enerji yüksekken, saat sekizden on saate kadar, öğle, dinlenme saatlerinde, saat on üçten on beşe kadar, akşam, rahatladığınızda on dokuz, sıfır sıfır, yirmi bir, gece uygulamayın, uyku bozar. Bu yasaklı yöntemle ilgili sık sorulan sorular. Peki günde kaç kez yapılabilir? İşte cevabı, maksimum günde bir kez. Daha fazla tehlikeli. Ne kadar sürede etki eder? Cevap şu, iki ila dört saat içinde başlar. sekiz ila on iki saat sürer. Her gün yapılır mı? Açıklayayım hayatım. İlk hafta her gün, sonra gün aşırı. Yan etkisi var mı? Şöyle, doğru uygulandığında yok. Yanlış yapılırsa tehlikeli. Kaç yaşından sonra yapılır? Cevap, elli artı yaş ideal, gençlerde gereksiz. Bu yasaklı yöntemle ilgili doktor olarak son uyarılarım, kritik güvenlik kuralları, sakin, huzurlu ortamda uygulayın, hiç acele etmeyin, zamanınızı alın, vücut sinyallerini dinleyin, baş dönmesi olursa durdurun, kalp çarpıntısı hissederseniz bırakın. Bu kuralları uyguladığınızda güvenli sonuçlar alırsınız. Bu yasaklı yöntemi kullanan erkeklerin eşlerinden gelen yorumlar, eşlerden tepkiler. Kocam çok değişti, sürekli enerjik. Bazen fazla istek duyuyor, biraz yorucu. Bu yöntem evliliğimizi canlandırdı. Kendini çok genç hissediyor artık. İlişki dinamiği değişiyor, genelde olumlu yönde. Bu yasaklı yöntemin özel uygulamaları da var. Hafif versiyon, yeni başlayanlar. Her merkez iki dakika, toplam on beş dakika, daha yumuşak odaklanma. Güçlü versiyon, deneyimliler. Her merkez beş dakika, toplam kırk beş dakika, çok yoğun konsantrasyon. Seviyenize göre seçim yapabilirsiniz. Son olarak gerçek bir hasta hikayesi. Celal Bey yetmiş altı yaşında, bu yasaklı yöntemi altı aydır kullanıyor. Doktor hanım diyor, hayatımda hiç bu kadar canlı hissetmemiştim. Gündüz dört ila beş kez libido geliyor. Bazen kendim bile şaşırıyorum. Eşi Fatma Hanım, bu yöntem mucize. Kocam otuz yaş gençleşti. Bazen yavaş ol diyorum ama çok mutluyum. Bu hikayeler gösteriyor ki doğru kullanıldığında bu yasaklı yöntem hayat değiştirici. Bu yasaklı bilgiyi öğrendiniz. Şimdi sıra uygulamada. Unutmayın, beş element sırası, günde bir kez, sabırlı uygulama. Eğer bu yasaklı yöntemi faydalı bulduysan videoyu beğenmeyi unutma. Bu bilgiyi libido sorunu yaşayan erkeklerle paylaş. Çünkü bu yasaklı yöntem hayat değiştirebilir. Ben Doktor Elif Kaya, yasaklı libido yöntemlerini sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Abone olmayı unutma ki gelecek yasaklı teknikleri de kaçırma. Unutma, beş element aktivasyonu, topraktan boşluğa, günde bir kez. Yasaklı libido yönteminin anahtarı, sağlığın senin elinde ve şimdi bu yasaklı sırrı biliyorsun.